Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir video açılımıyla geldim. Arkadaşlar su falına bakacağım şöyle önümde. Birazdan videoyu bakarken indireceğim arkadaşlar çekimi. Umarım her şey yolundadır herkesin. Bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti, bir hayrı dostlarım. İnşallah uyan kısımları alın. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Ne diliyorsanız o olsun arkadaşlar. Yakın geleceğe bakacağım. Neler varsa gördüğüm her şeyi sizlerin hayrına aktaracağım arkadaşlar. Şöyle dileğimizi dileyelim yine. Aşk hayatı diye yazalım öncelikle arkadaşlar. Böyle aşk hayatı, evlilik yazıyorum ben. Maddi durum yazalım arkadaşlar. Maddi durumunuz gelecekle alakalı özellikle neler bekliyor dostlarım. Maddi durumunuzu yazdım. İş hayatı diyelim. İş bekleyen arkadaşlarım oluyor çünkü atama oluyor. Yer değişikliği bekleyen arkadaşlarım var. Onların da hayrına olsun. Enerjiniz buraya yansın dostlarım. İş hayatı diye ekledim. Bir de genel durum diyelim. Kolektif niyet alıyorum arkadaşlar. Kolektif adına diye yazıyorum. Şöyle beni kim izliyorsa ona niyet alıyorum arkadaşlar. Kolektifin hayrına olsun. Şöyle bir de şekerim var. Şekerden de ısıracağım arkadaşlar. En çok istediğiniz, aklınızdan geçen ne varsa ona niyet edebilirsiniz. Yani aşk olur, para olur. Şu an neye ihtiyacınız varsa ona yoğunlaşın diyorum arkadaşlarım. Şöyle. Yine videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz dostlarım. Yüz yüze bakıyorum. Bugün karşınızdaymışım, size özel bir anlatılmış gibi niyet alabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle beni kim izliyorsa onun niyetini olsun. Hafiften şöyle aşağı doğru alayım. Yüzümü de göstereyim arkadaşlar. Yine suyumu da görün diye. Ben şöyle bir gerileyim, en azından beni de görün arkadaşlar. Şöyle suyumu önüme aldım, bakalım bir. Duru görüyle bakacağım zaten. Kalbinizden ne geçiyorsa ayna gibi yansır arkadaşlarım. Burada birkaç gündür böyle içinize attığınız bazı konular olmuş arkadaşlar. Yani hep böyle biriktirmişsiniz, söylemeyeyim, düşündüklerinizi aktarmayayım derken içinize biraz dert olmuş gibi görünüyor. Kafa karışıklığı ve karmaşanız çok fazla gözüktü arkadaşlar.
Aslında bir patlayacaksınız, pir patlayacaksınız. Yani böyle içiniz hem dolu dolu gözüküyor. Birinin size sanki böyle sürekli dengesiz bir davranışı var. Bu insandan ötürü de arkadaşlar siz de gerçekten şu an ne yapacağınızı şaşırdığınız ve artık sanki böyle dengeyi kuramadığınız bazı durumlar yaşanmış. İsmin içerisinde arkadaşlar böyle M harfi var, İ harfi var adında ya da soyadında arkadaşlar. Bir de Ö harfi görünüyor adında ya da soyadında. Böyle terazi olabilir, ikizler olabilir arkadaşlar, kova burcu olabilir. Yani sanki böyle sizi çok yıpratmış ama bu insanla alakalı da bir türlü bağlantılarınızı sanki kopartamıyorsunuz. Ama bir taraftan da yoluna da koyamıyorsunuz. Yani bu insana güvensizliğiniz çok fazla arkadaşlar. Emek verdiğiniz ya da çok uğraştığınız bir durum var. Yani biraz böyle uzun boylarda kumral çıkmış ama hafiften böyle yüz hatları biraz yuvarlak bir erkek görüyorum. Böyle elmacık kemikleri belirgin çıkmış. İnce minyon tiplerde de bir bayan görünüyor arkadaşlar karşıda. Ya sanki bu insanı etkiliyorlar arkadaşlar. Dış çevresi fazlasıyla etkiliyor ya da sürekli değişkenlik halinde. Yani size de bir türlü böyle istediğiniz duruma getirmiyor ya da hani beklentilerinizi tam olarak karşılıyor diyemem ama aradaki bağ sürekli böyle bir esnek bir halde devam edecek arkadaşlar. Konuşmalarınız var. Ne siz vazgeçiyorsunuz ne karşı taraf vazgeçiyor. Yani böyle arada bir sürekli bir kesişme halinde olduğunuz bir durum içerisindesiniz. Ama böyle 5-5 çıkmış arkadaşlar. Yani bir 10 gün olur. Ayın 10'u olabilir. Önümüzdeki aya dikkat edin. Yani 10 gün içerisinde bir mutluluğunuz ya da çabanız olacak diyebilirim. Sizin için de hayırlı. Bakın burada biraz böyle bir şeyi beklemeye çekilmişsiniz. Ama hem de korkuyorsunuz arkadaşlar. Yani beklerken biraz böyle tedirgin bir haliniz var. Yani acabalarınız var. Acaba olmayacak mı? Ya da hani beklediğime değmeyecek mi dediğiniz bir şey var. Ben bunu işe yoruyorum sizin için ama işle ilgili de gerçekten böyle devamı gelecek ya da işle ilgili sanki bir şeye böyle çok sevineceksiniz. Beklemedeyseniz yani bayağıdır zaten böyle 3-4 aydır falan sıkıntı yapmışsınız siz. Yani kafanız çok dolu arkadaşlar. Böyle ayın 22'sine 24'üne dikkat edin arkadaşlar. Çünkü sizin için çok aydınlık bir işin, gelişmenin haberi var. Böyle Ü ya da Ö harfi var, Z harfi var arkadaşlar. İsminde ya da soyadında böyle size haber getiren ya da iletişim kuracak birisi diyebilirim. Adında ya da soyadında olacak bir kişi olarak görünüyor arkadaşlar.
Böyle elinizde bir şey uzatıyorsunuz. Sanki bir şey sunar gibisiniz. Yani böyle bir isteme olayı olabilir arkadaşlarım. Ya da hani yapacağınız bir iyiliğin karşılığını alabilirsiniz. Şu yakın zamanda çıkmış özellikle yani belki hani adını koymak istediğiniz bir ilişki ya da durum diyebilirim arkadaşlar. Şu an daha bir netleşiyor. Yaz ayları sizin için de çok hareketli geçecek arkadaşlar. Böyle S harfi çıkmış. Bir yerde E harfi var. Mutluluğunuza sanki böyle bir mum takacak biri diyebilirim. Yani sizin için böyle hayırlı bir kapı açılacak. Çünkü tepsi sunulacak böyle bir armağandır. Sevgiyle, aşkla alakalı bir bütünleşme olabilir arkadaşlar. Zaten biraz böyle ilişkisi olmayan dostlarım biraz korkuyorsunuz. Yani sanki bu aralar böyle düşüncelerinizde kendinizi ifade edemediğinizi, bir de sanki böyle güvensizlik durumlarının çok fazla yaşandığı görünüyor. Yani tam böyle bir şeye başlıyorsunuz, geri çekiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da böyle tam istediğiniz kıvamda net bir ilişki ya da durum içerisine giremiyorsunuz. Kafanız böyle çok fazlasıyla dolu çıkmış. Böyle buz sarkıçları var arkadaşlar. Yani hani duygularınızı böyle içinizde yaşıyorsunuz ama aslında sevgiye de çok açıksınız. Yani şu aralar biraz güven konusunda şüpheleriniz söz konusu olabilir arkadaşlar. Aileden birinin yolu çok aydınlık arkadaşlar. Böyle erkek çıkmış. Boğa olabilir, koç olabilir arkadaşlar. Böyle oğlak burcu olabilir. İş kapısında sanki yenilik bir adım çıkmış. Yedili bir vade var arkadaşlarım. Yedili bir tarih içerisinde sanki böyle işi yoluna birden girecek arkadaşlar. Böyle uğraşıp uğraşıp yapamadığı bir şey yedili bir tarih içerisinde yapacak gibi gözüküyor. Ben ucunda bir uğur böceği gördüm arkadaşlar. Böyle uğur böceği şanstır. Artık o hani kötü olayların ya da hani para sıkıntılarının, maddi konuların geride kalacağını gösterir. Yani bir belgedir arkadaşlar, bir işinizin onayıdır. Para onayları olabilir, parayla alakalı bir şeyler böyle netleşecek gibi görünüyor. Uzun boylu, biraz böyle iri yapılı bir erkek var. Hafif böyle suratı biraz toplu görünüyor arkadaşlarım. Baktığım kadarıyla yuvarlak hatları çıkmış bu erkek. Biraz saçı böyle yoğun gibi görünüyor. Yani saçları biraz gür diyebilirim arkadaşlar. Şöyle baktım. Böyle sizin bir kontrol durumunuz olacak. Sağlıkla ilgili bir kontrol durumunuz olacak arkadaşlar. Yani ertelemişsiniz, işte şu ara gidelim, şu zaman gidelim dediğiniz bir sağlık durumu var. Ama sürekli kendinizi de böyle erteleyip duruyorsunuz. Bunu yerine getireceksiniz. Sağlıkla ilgili bir durum olacak arkadaşlar. Yani hastane yolunuz var. Sanki böyle damarla ilgili bir şey var da kan vereceksiniz arkadaşlar. Bir sonuç alacaksınız ama korktuğunuz kadar sıkıntılı bir durumda olmayacak. Yani sağlık yönünde ben özellikle önünüzü gayet açık görebiliyorum şu anda.
Böyle adınızda E varsa arkadaşlarım, bir yerde özellikle baktığımda E harfi var, Y harfi var arkadaşlar adınızda ya da soyadınızda varsa bu ara kontrolü elden bırakmayın. Biraz bağırsak sorunları da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bağırsakla ilgili, midenizle alakalı bazı sorunlarınız var. Bunlar gözüküyor. Küçük bir haksızlık var. Böyle işinizden dolayı arkadaşlar. Siz yaşamışsınız. Artık buradan da sıkıldığınızı ya da yorulduğunuzu görüyorum sizin. Yani işle ilgili ya da bulunduğunuz ortam da olabilir arkadaşlar. Hani değişikliğe gerçekten çok ihtiyacınız var. Ve üstünüze böyle bembeyaz bir bulut görünüyor. Yani bu bulut sizin artık hani gözünüzü karartacağınızı ya da gerçeklerle yüzleşme yaşayacağınızı gösterir arkadaşlar. Böyle iş konumunda kendi çabanızla ya bir değişiklik yaşıyorsunuz ya da bir yükselme olacak. Aslansanız, yaysanız özellikle arkadaşlar. Akrepseniz çok güzel bir geçiş dönemi sağlıyorsunuz. Hem de kendi çabalarınızla olacak gibi görünüyor dostlarım. Şu an baktığımda böyle görüyorum. Bakalım. Kağıdınız çok güzel açıldı. Dileklerinizin kabulünü görüyorum arkadaşlar. Aslında birine çok değer vermişsiniz. Burada yani bu insan böyle çok gözü kara, biraz sivri dilli bir kişiye benziyor arkadaşlar. Yani böyle aslında size karşı ilgisi, duygusu var. Ama gerçekten şu an psikolojik sorunları ya da bulunduğu ortamda sıkıntıları görünüyor arkadaşlar. Bu insan evli olabilir, ailevi sorunları olabilir. Böyle N harfi gözüküyor arkadaşlar. İsmin içerisinde U ya da Ü harfi görünüyor. Adında ya da soyadında olan bir kişi olarak görüyorum. Yani bu insanı gerçekten hani böyle size yapmak istediği, söylemek istediği çok farklı şeyler var. Ama kendini ifade etmekten korkuyor ya da size gerçekten hani duygularını söylerse kaybederim gibisinden ya da hani biraz böyle gözü kara ama biraz da böyle ters bir insana benziyor arkadaşlar. Böyle kova ya da koç erkeğine benzettim. Ama değişken bir karakter. Şu an içerisinde kendi haline bırakın, iletişime geçilecek arkadaşlarım. Yani aranızda bağlantılar sürecek gibi. Birinden intikamınız var. Tam zamanı arkadaşlar. Şu an bu süreç başlamış. Yani öcünüzü alacaksınız ya da artık ah ettiyseniz tutuyor arkadaşlarım. Yani böyle biraz süründürecek gibi diyebilirim siz. Yani süründüren taraf sizsiniz. Bu insanı peşinizde koşturuyorsunuz. Böyle aslında ben bu sene içerisinde böyle bir ciddi bir şey görüyorum arkadaşlar. Evinizin içinde çıkmış. Yani hatta çok uzak bir dönem değil. Özellikle bu 2 ay içerisinde adını koyacağınız bir ilişki ya da böyle ciddiyet yolunuzun açılacağı gözüküyor arkadaşlar. Yani bir teklif ya da ansızın gelişecek bir görüşme ama sonuç alıyorsunuz. Yani artık ben eminim diyeceksiniz arkadaşlar. Bu durumda arkasında duruyorsunuz.
Bir de böyle ikili bir tarih var. Para geçecek elinize. Yani böyle 2 hafta olabilir arkadaşlar. Ayın 12'sine 22'sine bakın. Para geçecek gibi görünüyor. Maddi yönde de önünüz gayet aydınlık çıkmış arkadaşlar. Çok rahatlayacaksınız. Çok vesveseniz var bu ara. Nazarınız var arkadaşlar. Ağırlığı çekmişsiniz. Bir yere gitmek istiyorsunuz ama bu yerin önü şu an kapalı. Gideceksiniz ama ya 3-4 ay bir süreciniz var arkadaşlar ya da böyle üçlü dörtlü bir tarih içerisinde bu istediğiniz yere geçişiniz olacak gibi görünüyor dostlarım. Aslında siz çok üzülüyorsunuz. Hani buraya gitmek istiyorsunuz ama eliniz kolunuz bağlı. Sanki bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şu an böyle kafanız çok dolu çıkmış ve hani bir şeyler yapmaya çalıştıkça düşünceleriniz böyle sizi hani ne yapabilirim, yani elimden ne gelir ki dediğiniz bazı durumlara itiliyor gibi görünüyorsunuz. Hadi bakalım ben şöyle sizlerin adınıza arkadaşlarım şöyle kartlarımdan seçeceğim. Enerjinize olsun. Aklınızdan bir şeyler geçirin dostlarım. İçinizden ne geçiyorsa olsun diyorum. Şöyle ilk dileğinizi, ilk sorunuzu bana sorabilirsiniz. Bakın bu ilk sorunuz. Yani şimdi bunun için diyor ki siz mücadele edeceksiniz. Atağa geçin ki bazı şeyler hızlansın diyor. Hani önünüze bir şey konuluyor ama siz bunu yapmak için bekliyorsunuz. Beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Bastıracaksınız diyor. Elinizden ne geliyorsa yapın arkadaşlarım. Çok yakın çevrenizden birinden de yardım göreceksiniz yakın zaman içerisinde. Ama düşündüğünüz kişiyle ilgili ise görüşmeniz yakındır arkadaşlar. Ya da bu insanın size karşı gerçekten meyli var. Harekete geçecek ya da açılacak diyebilirim. Eğer ilişkiye sorduysanız hadi bakalım şöyle ne diliyorsanız. Bakın biraz çatışmalar var. Bekarsanız arkadaşlar böyle ilişkinizde sorunlar yaşıyorsanız ya da evlilik durumunuz varsa biraz böyle çatışmalara açıksınız. Bu aralar hayatınızla alakalı dengeyi kuramayabilirsiniz. Ya da biraz hani böyle rakipleriniz var, üstünüze gelen insanlar olabilir. Mesleğinizle ilgili de sorunlar yaşama durumunuz olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli davranın diyebilirim. Hadi şöyle diğer sorumuz olsun. Burada pişmanlık yaşayan birisi diyor arkadaşlar. Yani aslında hani biraz görmezden geliyor, farkında olayların. Bakın sunulan bir şey var. Bunu beklemeye bırakmış ama düşünüyor. Düşünürken de çok karamsar diyor arkadaşlar. Yani bu işin içinden nasıl çıkarım diye de olabilir. Ya da hani sizin ona sunduğunuz bir görüşme olur. Belki bir beklemede olduğunuz bir iş yeriyle onay olabilir arkadaşlar. Şu an bu durumla alakalı gözden geçirilme sürecindesiniz.
Ama şunu söyleyebilirim. Elinizdekinin kıymetini bilmelisiniz ya da gelecekte zorluk çekmek istemiyorsanız biraz daha duygularınızı netleştirmeniz gerekiyor şu an içerisinde dostlarım. Ama sonuç aydınlık, sonuç hayırlı. Ne diliyorsanız olsun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlemeyi unutmayın. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.